<clears throat> Ee, döner efsanesi oynuyoruz. Hemen Türkçe diyelim.
Türkçe konuşalım. Türkçe Türkçe konuşalım.
Ne, ne yapacağız? Ha. Unutmuşum. Patates games. Hadi. Gir. Evet. Bugüne başla mı des? Güne başla. Ne yapacak bu bize? Ya yuh be. Daha yeni başladı. Arkadaşlar reklam bitti.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Başladık.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Selam. Ha, hazırım.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tamam.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam. Buradan döner kesiyoruz.
İyi eğlenceler.
Buradan patates. Buradan lavaş açıyoruz.
Emrinizdeyim.
Adama tıklayın.
Zevkle.
Bu ne bu turşu galiba. Mayonez. Tamam. Ee, şu patates yine keselim. Bu da herhalde mendil. Aa ama. Kes kes kes. Abi ne uyuyorsun ya? Biraz katkın ol. Katkın olsun. Yapalım hadi. Böyle mi? Dur şurada şöyle tıklıyoruz. Mayonez böyle, patates böyle. Tamam, anladım. Yaptım. Ya uyuma uyuma. Aa bu iyi para verir ha habibi. Selam. Bu ne? Bu ne oğlum? Bronz, gümüş, gümüş. yedi lira mı? Lan döner yedi lira mı? Günümüzde şu an yüz lira. yüz liradan aşağı yok. Tamam, bana saralım. Al bakalım çocuk. Ya bu ne be kardeşim? Ben istifa ederim bu işten. yedi lira ne? Allah yanlışlıkla. Sar şunu. Şunu kes. Selam abla. Aa süre varmış. Aa yeni fark ettim. Ben de yavaş yavaş davranıyorum. Allah'ım benim kafam. Hı. Tamam.
Ne istersen.
Koy koy koy. Yavaş yavaş döner döner turşu. Mayonez, patates. Lan hayır. Tamam. Ya sar şunu sar. Tamam.
Abi al. Hemen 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 hemen. Abi sen de al. Hadi son bir kişi. Son bir kişi alacağım paraları, merak etme. Gelmedi mi? Bu yedirebiliyoruz mu? Ya süre bitti. Ama ye- ye- yedirebiliyoruz galiba. Aa, reklamsız aldım lan.
Duolingo ile dil öğrenme yolculuğuna başla.
Aa yuh be. Reklam bitti. Dükkana girelim mi? seksen bir liramız var. Hiç bok alamıyoruz. Yine başla bile. Allah. Kes kes kes. Kes ya kes. Çok yavaşsın. Bunu geliştirmek lazım. Tamam, bu kadar yeter.
Ne istersen.
Turşu mayonez at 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 at. Tamam, bunları at. Kes kes kes. Tamam. Ver ver ver. Yine patates kes. Aa. Alalım efendi. Hemen geliyor efendim. Aa, bir şey eksik bırak. Hemen. Lan. Aha. Basketbolcular. Yanlışlıkla şey verdim. Allah. Aa, şunları. Tamam.
Zevkle.
Hı. Şunları doldur. Patates kes. Şunu kes. Kes kes. Al şunları. Haydi haydi. Abi bak. Oo abi gidiyor abi. Abi öfkeden. Oo dur be. Abi çok sinirlendi. Heh. Oha iki tane istiyor bir de hayvan. Dur gitme. Heh. Abla dur bir ya. Zaten zorlu iş yapıyorsun. Bu sefer şeyi yedirmeye çalışıyorum. Yiyebiliyor mu? Lan yedi! Ha yedi. Şişko. Tırnaklara bak ya. Kes şu tırnağını. Yine al. Bu sefer reklamlıymış. Reklam bitti. Dükkana girelim. Bu sefer bir şey alalım ya.
Bu ne? Ya yeter be. Tamam bitti. Ya yine iş... Abi bu ne ya? Bari bir şey alalım. Bu ne? Aa, elli lira kazandık. <laughs> Başla yine. Allah kes kes. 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 Ya kes. Biraz hızlı kes. Hızlı. Hızlı kes. Tamam.
Sorun değil.
Al turşuları. Mayonez. O turşudur inşallah. Bu da mayonezdir inşallah. Patates olduğuna eminim bunun. Tamam. Hadi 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 hadi. Oha, üç tane müşteri ne zaman geldi ya? Tamam. Şunu al. Tamam. Bunu bir al. Al sen de. Hadi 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 hadi. Abiye verelim. İkincisini verdik. Abimize verelim. Döner bitti. Ya bari sen kes döneri be. Öküz gibi yapıyorum. Al sen. Al. Ver şunu. Tamam. Al şunlara. Ya kes kes kes. Çocuğa vermem lazım. Veremedim. Ben bu kadar verdim. Parayı ver parayı.
Ay, patateslerin nereden geldiği belli değilmiş miş miş miş.
Ya yeter be. Yeter. Heh, bu ne? Bu ne? Miş miş miş. Tamam. Dükkanda bu sefer alabiliriz herhalde. Bu sefer alabiliyoruz çünkü. Hmm. Bundan alacağım.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Bu ne?
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
Nar.
Onu daha da dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
Nar.
Onu daha da lezzetli yapar. Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
Nar.
Dönerin içine biraz
Aldım mı lan ben onu? Almamışım.
serinletici portakal.
Tamam.
Güne başla. Allah kes kes. Lan kessene oğlum. Kes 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 kes. Kes kes kes. Oha Hüseyin bot musun abi? Ne zaman gel? Abi bismillah dükkanı yeni açtık. Ha orgin. Orange. Okuyamadım. Körüm ya. Allah Allah. Ya ben ne yapıyorum? Hadi abi. Orada su istiyor yok ya. Kafam karıştı şu an. Tamam. Ha. Abi tamam ya. Ne? Al sen de. Al sen de. Bunu al. Git. Abi sen gel. Tamam. Üç tane olsun. Hı. Sar. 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 Evet, şu abimize verelim. Abi al şunları. Hemen kes kes kes. Ablamızı da verelim. Şunu. Sen de al.
Emrinizdeyim.
Heh. Al. Al. Maalesef artık veremem. Veremem ki. Bitti. Kaçıncı gün oldu? Hemen bakacağım. Beşinci gün arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Herkese bay bay.